Bir uçağın içinde olduğunu düşün. Gökyüzündesin. Aşağıdakilerden artık hiçbir bağlantın ve ilgin kalmamış. Yaşanan olaylardan ve geçmişten. Artık özgürsün. Sanki suyun içinde bekleyen bir insanın bütün düşüncelerinin kaybolup sanki ilk doğum anında anne karnında bekliyormuşçasına yaşamayı ve doğmayı bekliyormuş gibi sıfır bir düşünceyle doğum anını bekliyorsun. İşte sen busun. Sen kendini gökyüzüne çıkar ve her şeyden soyutla. Artık geçmişte bırakanlar, geçmişte kalanlar geçmişte kalsın ve ilerlemeye devam et. Hiçbir şeye, hiç kimseye takılı kalma. Başka çaren yok. Bu ilerlemeli bir oyun. Unutma.